Bir mürşid-i kamili ziyaret etmenin faydasını şöyle anlatır. Ziyaretten sonra zaman içinde değiştiğini, kötü ahlakın iyiye doğru gittiğini anlıyorsun. Kendinde değişikliği o zaman görmeye başlıyorsun. Kalbine başka türlü düşünceler gelmeye başlıyorken, bu defa güzel düşünceler gelişmeye başlıyor. İnsanı hayra yönelten işler sevimli geliyor. Önceden insanı durmadan dünyaya koşturan düşünceler varken, bunlar normal seviyeye doğru yerleşiyor. Dünyayı tamamen terk etmiyorsun. Dünya cebinde kalıyor. Ahiretse kalbinde atıyor. Farkı bu oluyor. Doktor öyle yapıyor ki sen hiç farkına varmadan ve seni hiç zarara sokmadan, seni hiç yokuşa sürmeden yapıyor, bunu gerçekleştiriyor. Acayip bir doktorluk var bu Allah dostlarında. En iyisi mi derdimizi söyleyelim, kısa zamanda derman bulalım. İçimizdeki kötü hastalıkları söyleyelim. Ama derdimiz dünyalık olmasın. Para, makam ve mevki olmasın. Allah Celle Celaluhu olsun, peygamber olsun,
Ey benim sultanım özüm, hicranım çok, gülmez yüzüm. Yakup oldum ağlar gözüm, çağırırım ey dost seni. Yakup oldum ağlar gözüm.